Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, dört bir tarafta sermayenin ve sermayenin iktidarının yarattığı talan ve sömürü düzenine karşı mücadele ediyoruz. Dört bir tarafta tüm halklarımız el birliğiyle A K P M H P iktidarının doğa talanını engellemeye çalışıyor. Dört bir tarafta şirketlerle işbirliği içerisinde ormanlar, yaylalar, dereler, kıyılar, tarım alanları kurtarılmaya çalışılıyor. Çok kıymetli bir iş yapıyoruz. Hem doğamıza hem geleceğimize sahip çıkmaya çalışıyoruz. Karşımızdakiler emeğin ve doğanın vahşice sömürüsü üzerinden kendilerine bir B K kurmaya çalışıyorlar. Onlara bir kez daha sesleniyoruz. Buna izin vermeyeceğiz. Doğamıza, yaşam alanlarımıza her şeye rağmen sahip çıkmaya devam edeceğiz. Sizin şirketlerinizin de, sizin talan düzeninizin de sonunu biz getireceğiz. Aliağa'nın, İzmir'in, Türkiye'nin çöplük olmasına izin vermeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, düşünün. Bir İçişleri Bakanlığı var. Suç İşleri Bakanlığı. Bir Çevre ve Şehircilik Bakanlığı var. Şirketlerin yarattığı tahribata kılıf uydurmak için elinden geleni yapıyor. Bir Tarım Bakanlığı var. Orman Bakanlığı var. Bunlar da yaratılan tahribata kılıf uydurmaya çalışan bakanlıklar. Böylesine komplike bir saldırı altındayız. Ama bunların karşısında milyonlar var. İkizdere'de direnenler var. Buradan İkizdere direnişine selam gönderelim arkadaşlar.
Her yer İkizdere! Her yer direniş! Her yer İkizdere!
Hasankeyf'te, Dersim'de, Aliağa'da, İkizdere'de, Ünye'de, Bu talan politikalarına ve onların şirketlerine ve şirketler koalisyonu A K P M H P saray rejimine karşı direnişimiz mutlaka zafere ulaşacak arkadaşlar. Fakat bunun için birleşik bir ekoloji mücadelesine ihtiyaç var. Bunun için özgürlükler temelinde bir araya gelmeye ihtiyacımız var. Sadece bulunduğumuz alanları korumakla yetinmemiz mümkün değil. Demokrasi mücadelesini, özgürlükler mücadelesini yükseltmeye ihtiyacımız var. Faşizme karşı mücadeleyi yükseltmeye ihtiyacımız var. Sermaye iktidarına karşı, kapitalizme karşı mücadeleyi yükseltmeye ihtiyacımız var. Ancak bu şekilde Aliağa'yı kurtarabiliriz. Ancak bu şekilde İzmir'i kurtarabiliriz. İkizdere'yi kurtarabiliriz. Dersim'i kurtarabiliriz arkadaşlar. Hepimize başarılar diliyorum. Aliağa'ya, Aliağa çöplük olmayacak.